Sen dersini anlatacaksın. Şükran da evin işleriyle ilgilenecek.
Peki dede, Tanju amca boş mu duracak?
Bilmem. Onu düşünmedim. Sahi o nerede?
Oh, oh!
Aa, ne oluyor be?
Kehribar olsa beni de içeri götürürdü ama yok işte.
Hey be! Poğaça dediğim böyle olur. Millet görsün de ders alsın ders.
<laughs> Bari uzat da bir tadına bakalım Tanju abi. <laughs>
Dur hoca, her şeyin bir zamanı var. Biraz bekleyecek ki kıvamını bulsun. Yarına kadar ellemek, dokunmak yok ona göre.
Yani Tanju Bey. Neyse, hadi biz kovulmadan kendimiz gidelim. Sabah erkenden gelirim, olur mu Tarık'cığım?
Sabah erkenden geleceğinize gitmeyin daha iyi. Baksanıza saat kaç oldu müdüre teyze.
Yavrucuğum olur mu? Benim eve gitmem lazım.
Ha, evet, e, evlerimize gitmemiz lazım.
Hı?
<laughs>
Niye yahu? Hadi müdür hanım neyse de siz ikiniz kalın işte. Bekleyeniniz mi var?
Aslına bakarsanız benim yok. Hanım memlekete gitti. Ben evde yalnızım.
E senin hanımın yine memlekete gitmiş Tanju abi. Bizde o da yok ya.
O zaman kalıyorsunuz değil mi?
E, şey ben aslında öylesine söylemiştim ama <laughs> iyi kalalım bari. Hem bu saatte bizim evin sokağında bir sürü köpek oluyor.
Hı hı.
<laughs>
Hoca kalırsa ben de kalırım.
Hı.
Zaten poğaçaları bırakıp gitmek pek içime sinmiyor. Yalnız bak, son kez ihtar ediyorum. Şunlara dokunan eden olursa acımam, bilmiş olun.
Tanju amca ne oldu? Aa, poğaçalar nerede?
Aa.
Ben de tam onu soracaktım. Nerede bunlar? Kim aldı o